Dolayısıyla şimdi ben bu Kadir Gecesi mübarek işte 26-27'ye bağlı. Bu gece de olabilir. 10 geceler, tek geceler. Bu gece 25. gece tek gece. Bunlar çok önemli. Bunları hep ihya etmek lazım. Ben adet halindeyim, kılamıyorum, edemiyorum. Ne yapsın? Ne mi yapsın? Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse daha iyi olur. Ama ve la havle demese de Allah'ın en sevdiği kelam dörttür. La yadurruke beyinde bede'te de var sahihte. Hangisinden başlasan sana zarar vermez. Ne demek? İster elhamdülillah ve subhanallah diye başla. İstersen la ilahe illallah subhanallah ve elhamdülillah diye başla. İstersen Allahu ekber subhanallah elhamdülillah la ilahe illallah de. Hangisiyle başlasan zarar vermez. Ama şimdi kafada kalmak açısından bir de tesbih namazı falan kılıyoruz, kıldırıyoruz. O ondan dolayı kafa